Duru bugün ne oynuyoruz?
Döner efsanesi oynuyoruz.
Dönerci olacağız. Hadi bakalım.
Başlayalım, güne başlayalım.
Başladık güne. Kaç para kazanacağız Duru?
Evet. Ben sade...
Oo, döner ustası sana yardım ediyor.
Evet. Bak döner kendi kendine kesiliyor.
Paşam benim ya. Kes kes kes. Başla. Hoş geldiniz. Ne istersiniz? Patates, evet, mayonez. Patatesimiz de var. Patates de pişiyor. Ustam kes, ustam uyuma.
O kesmiyor.
Evet ustam.
Makinemiz var.
O yardım ediyor işte sana Duru.
Robot.
Evet.
O da bana malzemeleri dolduruyor.
Aynen. Evet.
Dilenciye bedava.
Dilenciye bedava veriyoruz. O yazıktır. Verelim ona. Ustam uyuma, uyuma. Burnun yanacak şimdi. Kıpkırmızı olmuş zaten.
Dönerlerimizi yapalım.
Evet. Patateslerimizi kısa. Patatesleri boşa ya.
Onu yapayım.
Bakalım bugün kaç para kazanacağız?
Aa, hırsız.
Seni gidi. Bize o kadar emek veriyoruz. Sen gel çal. Terbiyesiz seni. Buyurun, buyurun, buyurun abla gelin. İnşallah satışlarımız iyi olur Duru.
Dilenciye bedava verdik.
Aynen o gitsin. Onu hallettin.
<clears throat>
Ablam bekle. Oo, bravo ustama. Hızlan ustam hızlan. Çabuk.
Ay. Şunu doldurmayı unuttum. Abicim sinirlenme.
Evet. Hoş geldin ablam. Makyajın da çok iyi olmuş bu arada.
Teşekkür ederim.
Evet.
Oo.
Paramızı da alalım. Hırsıza dikkat et. Ablam hoş geldin. Hoş geldin ablam.
Hoş bulduk.
Evet.
Döneri kes.
Kes abi kes. Ustam burnun yanmış ustam.
Dönerimiz bitince kesmeye başlıyor.
Hırsıza dikkat et. Evet. Ablam gel ablam gel ablam.
Döneri kesiyor şu an.
Müşterimiz az mı bugün Duru?
Yok, geliyor geliyor sıra sıra.
Geliyor mu? Aha geldi.
Bak geldi bir tane ablam.
Hop.
Hoş geldiniz ablam.
Hoş geldiniz. Buyurun buyurun buyurun. Ustamız da çalışıyor bugün iyi.
Evet, patatesimizi keselim.
Hoş geldin abi. Bıyıkların çok iyiymiş.
Teşekkür ederim yavrum.
Rica ederim abi. Hadi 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 ablam sen git. Parasını aldın mı Duru?
Aldım aldım.
Evet seninki de tamam abi git. Aa hacı amcam geldi. Gel amcam gel. Ustam kes döner kes ustam.
Dönerimiz çok şu an.
Çalışsın çalışsın. Abi dur. Nasıl bir sıfatın var abi senin de?
<laughs> Çenesi önde.
Aynen. Korktum ya. Koş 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 koş. Heh. Belliydi geleceği. Abi senin saçlara ne oldu ya?
O basketbolcu.
Oo, bize her yerden geliyorlar yani Duru. Gel abicim gel gel gel.
Her insan var.
Kes abi kes. Acaba bugün kaçlık para kazanacağız? Süre yetecek mi?
Yeter.
Evet al paraları.
O.
Hırsız sıklaşabilir bu arada. Gelebilir tekrar hemen.
Şu abi seninkini verelim.
Abi senin de işin bitti hadi. Hadi anca. Abi sana yeni verdik ya ustam. Biz sürekli sana mı çalışacağız? Evimize ekmek parası götürüyoruz ya. Değil mi Duru?
Evet.
Abi hoş geldin abi bekle. Biz de bak burada emek veriyoruz.
Ay yanlışlıkla para aldım.
Kusura bakma kafana vurduk. Ama da zırt pırt gelmesin ha.
Evet ya.
Evet ablam abim hadi.
Sıkıldım he.
Evet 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 evet.
Kaç para kazanıyoruz arkadaşlar? Birazdan göreceğiz. En son üç yüz otuz T L'ydi herhalde.
Öyle.
Hop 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 hop.
Paraları almıştım Allah'tan.
Evet.
Aa, bir şey unuttum. <laughs> Turşu koymadım.
Olsun, paramız mı eksiliyor?
Yok eksilmiyor. Hayır.
Abla hoş geldin abla. Sen de hoş geldin. Buyurun buyurun.
Çocuğum sen git. Ay.
Patatesimizi de aldık.
Az kalsın bir şeyi unutuyordum.
Evet. Tamam mı?
Abi sen çok bekledin.
O niye sinirlendi Duru?
Çünkü çok beklettik.
Tamam. Abla hoş geldin. Hop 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 hırsız.
Parayı alma, almadı. Çünkü paramız almıştım ben.
He. Tamam. Teyzem hoş geldin. Süremiz bitmedi mi Duru?
Yok bitmedi. dokuz saniye kaldı.
Çabuk. İçeceğini verdim.
Paraları alalım da.
Aldın. Teyzeye de ver.
Süre yetmedi. Yetmedi.
Aa.